Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. EGT oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Flaming Hot Extreme'deyiz arkadaşlar. Burada şansımızı deneyeceğiz. Taktik aynı. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hiç bozmuyoruz. Ama öncelikle oyunun durumunu bir görmemiz lazım. Oyuna geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Geçtik oyunumuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bol bol şans diliyorum kendime. Sizlere de iyi seyirler olsun bu arada. Güzel bir kazanç. Sadece istediğimiz güzel bir kazanç. Kesinlikle kasa katlama değil. Üstüne koyup kaçmak. Taktik bu arkadaşlar. İnşallah aranızda yapan arkadaş vardır bu taktiği. İnşallah da güzel kazançlarla ilerliyordur. Eğer öyle bir arkadaşımız varsa bu taktikte ilerleyen ve güzel kazanç elde eden, yorumlara kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak burada, neler olacak burada. Dolar işaretini çok gösterdiği zaman genelde giriyor. İşte tadından yenmez. Şu anda girse, yani oyunun başlarında bonusa girse çok çok iyi olur. Yap şu güzelliğini be. Bak abi 7'leri görüyor musun? Ortaya bir wild daha gelse full 7. Bu arada jackpot'u biri patlatmış. Kaçta patlattı acaba? 300-400 falan olmuştu herhalde en son. 1875 geldi. Gir lan. Gir işte şu oyuna be. Bayağı boş geçti. Bayağı boş geçti. Şöyle sağlam bir ödeme almamız lazım. En azından telafi etmesi için. Böyle giderse kasa çok hızlı eriyor. Oyuna girene kadar kasa bitmez inşallah. Yani buradan oyuna girmemiz lazım arkadaşlar. Sağlam bir ödeme alabilmek için. Çünkü normal spin atarken sağlam ödeme yapma ihtimali çok düşük bu oyunda. Biliyorsunuz hepiniz. Özellikle bonusu çok çok güzel ödüyor. Tabii onunla da şansınız varsa 10 spin bile boş geçebiliyor yani.
Tabi bazen şansa 30 spin de gelebiliyor. Abi bari o kirazları fullleseydin ya. Şu wild'leri gösteriyorsun ama hep boşsun, hep boşsun ya. Bu kadar da olmaz. En azından hani Oo, işte olay bu abi. İşte olay bu. Ulan şu sona da var ya 7 atsaydı. 7 atsaydı şu sona var ya. Burası milyonluktu abi. Burası harbiden milyonluktu. Direkt 100 bin aldık, görüyor musunuz? 1 milyon verirdi lan. O sonda eğer ki 7 olsaydı şüphesiz 1 milyon öderdi burası arkadaşlar. Şöyle 125'e bir sabitleyelim. Ulan var ya bir fullleseydin var ya. Bir fullleseydin. Bas lan. Hadi 120 yapalım anasını satayım. Sınırı 120 yapalım. Oo güzel. 10.600 geldi. Şimdi bir dakika ne oldu? 135. Abi 135'ten aşağı inmesek mi ya? İnmeyelim ya. 60'ı da bas. Tamamdır. 135. Gayet iyi. Gayet güzel arkadaşlar. Çok güzel bir kazanç elde ettik. Artık kaçma zamanı geldi. İstediğimiz zaten buydu. Başardık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.